كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bu hafta yine maalesef şehitlerimiz oldu. Ruhlar için buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesiyehu ilmullah. Allah, Allah, Allah Celle Celalike ya Rabbel Alemin. Rabbim kabirlerini nurla doldursun. Amin. Bizleri de şefaatlerine nail eylesin. Amin. Allah ne kadar ehli sünnet Müslüman düşmanı varsa, Türk düşmanı varsa kahretsin. Amin. <clears throat> Bu şehitlerle alakalı acayip bir şey duydum. Onu anlatacağım inşallah. Anlatmam lazım. Hani biz diyoruz ya, şehitlik herkese nasip olmaz. Herkese nasip olmaz kardeşim bak. Geçen hafta biraz bahsettik. Yani otuz üç tane şehidimiz var, yok kırk tane şehidimiz var diye ağlamayalım. Niye ağlamayalım? Bu bir mertebedir, makamdır. Yani şey, tekrardan dünyaya gelip tekrardan ölmeyi isteyen tek kişi <clears throat> şehittir. Niye? O kadar izzet, o kadar ikram var ki Allah kendi katında rızıklandırıyor şehidi. Anladın mı? Boşuna demiyor ya Allah beni bir daha dünyaya geri gönder. Bir daha şehit olayım. Bak bir daha şehit olayım diyor şehit. Şimdi bir hacı abla bu otuz üç şehidin evvelatını bir araştırmış. Demiş yani şehitlik bir kolay bir makam değil. Acaba bu otuz üç kişi ne yaptı da şehit oldu? Bir tanesine ulaşmış. Annesine ulaşmış. Şehitin annesine ulaşmış. Demiş ki senin oğlun demiş nasıl biriydi? Yani çocukluktan itibaren. Annesi demiş ki benim oğlum sınıfta arkadaşları tarafından sürekli itip kakılan bir çocuktu. Sürekli. Hatta özellikle birisi oğlumu sürekli hırpalıyormuş yani okulda. Acayip bir şey bu ha. Sürekli. Okula, okuldan eve geliyormuş. Anne sormuş ne oldu? Yine işte beni hırpaladılar. İşte yine beni dövdüler. Oğlum sen niye ses çıkarmıyorsun demiş bak. Annesi demiş ki ya sen dayak yiyorsun, sopa yiyorsun. Ya biz erkeksin sen, bir sesini çıkar. Cevap: anneciğim bana vuran kişinin adı Muhammed'di. İsmine hürmet ettiğim için ona vurmuyorum. Ona karşılık vermiyorum. Bak bak. Muhabbete bak, muhabbete. Bu makama kolay kolay gelinmez kardeşim. Bugün adamın adı Muhammed. Adama Muhammed diyor ki mami ne yapıyorsun diyor. Mami ne yapıyor? Mami ne ya? Mami diye bir şey yok kardeşim. Bunun vebali var. Haşa adı Muhammed olana küfür etmeyin. Ya küfür zaten edilmez ama ismi Muhammedse bakın bir hürmet adamı şehit eder. Şehit. Bunu da anlatmam lazım diye düşünüyorum. O yüzden <clears throat> önemli mevzu. Şehitlik herkese nasip olmaz. Sağınızda, solunuzda eşiniz, dostunuz, akrabanız şehitse sakın ha sakın üzülmeyin, sevinin.